Evet, yayın başladı arkadaşlar. Hoş geldiniz. <laughs> PUBG'ye giriyoruz. Güncelleme gelmiş. Ne güncellemesi bilmiyorum. Oynayacağız bakalım. Of, hava çok sıcak. Ne? Ne? Aa, belli ki daha da beter kasacak. Hadi bakalım. Çok sıcak, biraz serinletir diye çay içiyorum. <laughs> Daha da terledim. <sighs> Şu bağışlar açılmıyor mu ya YouTube'dan? Para gönderir ha, biraz fakirlikten çay içiyorum oğlum. Fakirlik var ama hayaller Norveçli, Danimarkalı falan böyle sarışın mavi gözlü Rus da olabilir. Bir hatunla evlenme hayallerimiz var ama ne kadar güzel kadınlar var ya. Ama fakir olduğumuz için. Daro daro. Hadi be abi. Bu oyun ne böyle ya? Hadi oğlum, başlatıyorsan başlat. Çık bir daha gir. Ne bu ya? Niye masa üstüne şey vermiyor? Athena köken. Allah hadi, Allah hadi, hadi. Oh, hadi. Adana köken. Athena. Akustik mi? Allah Allah. Hiç dinlemedim daha.
Amazon Prime Day başladı. Müthiş fırsatlarla kendini Prime hisset.
Onu akustik diye mi okudum ben onu? Hadi yüklen kardeşim. Hadi klip izleyelim. Hadi PUBG yüklenene kadar biraz klip izleyelim. Telif yiyeceğiz anasını satayım.
Kuralı yok, kuralı yok. Hayat senin gibi delisi yok. Yaşıyorum gelişine,
Yorum kafama göre. Ya oğlum oyun bozulmuş lan, bir dakika.
Kafama göre.
Oyun açılmıyor lan. Delireceğim ha. Hayda, Batur Game var. Ulan yayında Baturlarla kapışmamız yok mu? <laughs> Beğeni atalım. Beyler Batur Game'lerle denk gelebiliriz ha. Çiket. Batur Game var ya. Çıkıp Batur Game mi izlesem ya? Hadi oğlum hadi. Açılıyorsan açıl lan. Canım sıkılıyor zaten ya. Şarjım da yok. Telefonu şarja takayım. Oğlum zaman çok hızlı geçiyor ya tatildeyken. Lan yeter lan. Oğlum 100 kere mi yeniden başlatacağım? Abi oyun bozuldu. Gözünü seveyim, geçmiş olsun. 1990 kere yeniden başlat şeyi geliyor. Sileceğim ha. Bak boruya vuracağım ha. Bak boruya vuracağım ha. Gelin video izleyelim. Bak boruya vuracağım ha. Bak boruya vuracağım Ünal Baba. Bak boruya vuracağım ha. Oğlum bak PUBG boruya vuracağım ha. Sinirleniyoruz ha.
Beni delirtme lan.
Tamam baba.
Ezanda okunuyor bak, beni günaha sokma bak.
Tamam bismillah diyorsun Aziz Allah.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum. Manyak. Beni delirtme lan.
Tamam baba.
Ezanda okunuyor bak, beni günaha sokma bak.
Hadi lan. Oğlum bak beni delirtmeyin, boruya vuracağım şimdi.
Tamam bismillah diyorsun Aziz Allah.
Hasbinallah. Hele şu 31 çekenlerin vay haline.
<laughs> Dur benim öğrenciler izliyor ya. Tövbe estağfurullah. Kolonyayı eline alıyordu, yüzüne yapıştırıyordu galiba. Vay yavrum saçlara bak lan. Aha tütün kolonyası. <laughs> Oğlum benim yaşlılık arkadaşlar.
Oh, dünya varmış. Biraz sigara yakalım.
Erkek her sabah uyguladığım cilt batını. Eve bak.
Nerede şu dayak?
Ninja Warrior gibi.
Saça bir bak be, saça bir bak be.
Saçları iyi ama ha.
Of.
Adam bu yaşta en az 45 yaşındadır ha.
Saça bir bak.
Size söyleyeyim.
Saça bak ulan. Arkasından kolonyayı yapıştır.
Kolonyayı nereye koyuyor? Saça mı sürecek?
Düşmana yapıştır gibi.
Surata mı?
Kolonyanın gözünü seveyim ya. Oh. Oh. Ben bu kolonyayı yudururum valla.
Hadi. Ha, tamam.
Yutarım lan ben bu kolonyayı lan. Ham yaparım lan ben bu kolonyayı.
Tamam reis. Anladık. En tehlikeli sensin. Tehlikenin içinden geldin. Önce baba. Bu kim lan? Bu nasıl bir bayrak ama? Oğlum bak. Beni Oğlum hiçbir şey yapmadan ben rütbe atlıyorum sürekli. Yüzme görevimiz vardı. Onu yapacağız bugün. Abi inşallah düzelmiştir oyun. Hadi bir livik atalım. Tamam. Direkt başlatıyorum. Unga bunga bungali. Yumruk challenge. Bakalım. Dün ikinci oldum arkadaşlar, gördünüz. Dün müydü lan o? İkinci oldum. Dün de herhalde ya. Dün değil miydi yoksa? Önceki gün de olabilir. İkinci oldum en son hatırladığım. Işık yok. Bugün karanlıkta oynayacağım. Elektrik faturasını ödememişim. Elektrikler kesildi. <laughs> Ya sabah nasıl bilgisayardan oynuyorsun değil mi? Bero'dan görüntülü arama var.
Hocam ne yapıyorsun?
<laughs> Oyuna giriyorum.
Geliyorum ben de gidiyorum.
Ha, girdin mi, gireceğim mi? Aha!
Hocam girdim.
Hata verdi.
Bir dakika hocam.
Çıkayım mı?
Hocam bakayım.
Bak geliyorsan çıkacağım ha lobiye.
Hocam geliyorum.
Lan beni... <laughs> Oo dur. Lobiye döneyim. Ya yine kasıyor ya. Bak bir şey diyeyim mi?
Hocam giriyorum.
YouTuber'larınki bile kasıyormuş ha bu sezon. Kesin bir...
Hocam bekleyin giriyorum.
Tamam. Bilgisayarda sıkıntı var ya arkadaşlar. Telefona yükleyeceğim oyunu. İndir ulan telefona diyeceksiniz biliyorum. İndir telefona diyeceksiniz biliyorum. 140 arkadaşım varmış. Doludur ben meyhaneci. Bero televizyondan beni açmış. <laughs> Hedef ne olsun ya? Elmas 4 olsun oğlum. Lan platinden sonra mı elmas geliyordu? Oğlum ben nasıl yapayım? Elmas çok zor. Tamam elmas olsun. Elmastan sonra taç mı var? Elmas olsun abi. Yetişemem ki ben. Oynayamıyorum zaten. Dur. Hazır şey olmuşken Erangel'ı kuralım. Aa bir dakika, ben kesin bu grafik ayarlarından bir şeyi bozdum arkadaşlar. Grafik paketi güncel. Klasik. Eski. Nasıl yani? Grafik paketi kuralım lan. Grafik paketi. İlave kaynak paketi. Bir şeyler indirelim buradan. Önerilen kaynak paketi. Bir dakika. Bero normal oyun aç, normal. Bero normal oyun aç. Heh. Bende diğerleri yok ya. Zaten bir şey indirsem bozuluyor baksana. Klasik haritalar. Arena. Şunu durduracağım. Grafik paketi indireceğim ya. Belki ondan çalışmıyordur. Kaynak paketi ne oluyor? Aa. Yüksek kalite görseller, ses. Şunu indirelim ya, grafik paketi. Yeni sürümü otomatik indir. Her şeyi indirirsem yer kalmaz ya. Tamam. Arkadaşlar bir şeyler indirmeye çalışıyoruz ama. Çok sıcak. Camı açayım ya, dur. Ay, oğlum. Bu ne lan? Şu camı full açmam lazım. Camın önünü ter içinde kalacağım be abi. Oğlum bu ne, koptu mu bu ne lan?
Ha. Baba bu ne? Açıl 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 açıl. Açıl abi. Ha. Oh be. Vallahi serinlik geldi şu an. Açılmıyor ki hiçbir şey. Bu ne ya? Oyuna girmişi bir saat sürüyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Şarj doluyor mu? Doluyor. Oyun başlamıştır bile çoktan. Şuraya bak. Kasmaya bak. Oğlum bilgisayara sıcaklık mı geldi ya? Çok mu sıcak anlamadım ki. Neyse Bero oraya atladı, ben şuraya atlayacağım. Arkadaşlar kasmasa ben gösterirdim de. Çok kasıyor ya. Yumruk oyunu oynayacağım için. Bero hadi bizi birinci yaptı, şu yumruktan kurtulayım ya. Bir sonraki challenge'ım arkadaşlar arbalet challenge. Sadece arbaletle oynayacağım. Yumruğu geçersem arbalet challenge. Arbalet abi. Level level gideceğiz. Arbalet challenge. Sonra pompalı challenge falan. Bütün paraları toplayayım. Gerçek adam var. Yok. Bot sesleri. Abi yükseltilebilir DF de ilk defa görüyorum ya. Oyunun kasmasına bakın ya. Aha. Ölürsek öldük arkadaşlar. Yumrukla düşürdük. Oğlum şu kasmada bile adamı öldürebiliyoruz ha. Böyle bir şey yok. Kaç. Kaç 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 kaç. Kit alalım şuradan. Abi bu ne kasma ya. Bu adam dalga dalga oynuyorum ha. Molotof buldun mu? Bilgisayar çökecek lan, bu ne?
Bak şu an düzeldi. Ağrı kesici bulmam lazım. Bir 6 adet şırınga kullanma görevi vardı galiba. 3000 metre yüzme görevi var. Biraz yüzüp geleyim lan. İnşallah kimse beni görmez ha. Yüzme görevi var. Aa. Arkadaşlar bunlar sayılmıyor zaten. Boş ver. Yüzme görevi yapıyorum. Şöyle gitsin. Kaç bin metreydi ya? 1300 metreymiş. Gideyim şu köşeye kadar. Zaten alan gelmez ya. Bero! Nerede öldün? 630 metre var. Şu an doğabiliyor musun? Yok. Shift DP almışız ya. Yumruk challenge ama botla zaman kaybetmemek için vurdum arkadaşlar ya. Suda zaten. O sayılmaz. Şimdi Bero'yu kurtaracağım. Şurada kurtarayım ya. Bence. Lan adam var. Kaç. Adam var şimdi gerçek çıkar bir ölürüz. Bir araba yok mu ya şurada? Bero seni kurtaracağım Bero. Oğlum çok kasıyor var ya, kesin adam çıkacak ya. %100 adam çıkacak. Diğer tarafa gidemiyorum, şuraya gideceğim. Ya şu aralardan geçelim ya hızlı hızlı. Bero çıkma oyundan.
Abi bu ne ya? Kafayı yiyeceğim. Bu nasıl bir kasma ya? Şuna bak. Lan dümdüz koşuyor adam. Onda bile kasıyor ya. Telefona kuracağım oyunu. Böyle olmaz. Bero benim bir kol vardı. Cevap ver şeyden sen. Ben kolu hanginize verdim? Kia mı almıştı ya? Sen mi almıştın? PUBG oynama kolu. Birinize vermiştim hediye. Dedim ya ikinizden birisi alsın dedim. Hanginiz almıştı? Dur, ses kapalı mı lan yoksa? Lan oğlum ses kapalıymış. Ben de bir saattir konuşuyorum. Bero'nun sesi gelmiyor. Öldük. Geçmiş olsun. Oğlum nereden kurtaracağım ben seni Bero? Cam basmam lazım. Silahım yok lan.
Please recall me.
Hayda. Kaldıracağım kaldıracağım da. Şuradan kaçmam lazım. Keşke diğer tarafa gitseydim ya. Yok mu uçma görevi falan? Araba lazım. Araba acil. Heh. Bu ne lan? Bu poster kim? Oğlum buradan kurtulursam var ya dünyanın en bombe adamıyım ha. Ha vurursun, gel bekle. Oğlum vuramazsınız, vuramazsınız lan. Bu adam Formula 1 pilotu lan.
Please recall me.
Gidiyorum Bero.
Fall back to safe zone.
Ha 200. Şurada bir yerde vardı. Ne? Kapanıyor mu? Hayda. Bero kurtaramadım lan galiba seni. Bir dakika. Yo yo kurtarırım. Alan dışına gideceğim kurtarmaya. Oğlum oyun nasıl kasıyor? Öleceğim lan. Bir dakika, neredeydi o mekan? Ha. Şuraya gideceğim. Sen alana uç, tamam.
Hadi. Lan arabayla gidiyoruz, yetişemiyoruz. Böyle bir şey yok ya. Bero alan içine uçtu ama. İnşallah kurtarabilirim. Bilgisayar patlamazsa. Oğlum bu ne ya? Vallahi çökecek ha.
I'm recalling a teammate.
Hemen kit basmam lazım.
Thanks.
Bero gel Bero. Yetişeceğiz. Oha. Alanı nereye vermiş ya? Yetişiriz ya. Diğer alan nereye vermiş? Yo yo, gerek yok. Bero dur dur. Lan duvara çarpmadım inşallah. Abi çok kasıyor ya. Kasmaktan oyun oynayamıyorum ki. Vallahi telefona kuracağım arkadaşlar. Şimdi telefona yüklüyorum PUBG'yi. Vallahi uyuz oldum ya. Telefondan deneyelim bir de. Telefondan da kasıyorsa bir daha PUBG oynamıyorum. Vallahi indiriyorum bakın. Aha. İndir anasını satayım. Telefonda yer var. Telefondan indiriyorum. Bundan sonra telefondan oynayacağım ama nasıl çekeceğim? Onu öğrenmem lazım. Bilgisayardan PUBG'yi siliyorum. Uzun bir süre görüşmeyelim. Şimdi yayını kapatıyorum. Telefondan.